İyi akşamlar sayın seyirciler. Buca Koop'un sesi Koop TV Ana Haber Bülteni'ne hoş geldiniz. İnanır mısınız sayın seyirciler? Terbiyesizlik içimize girdi. Adam yolun ortasında kadın satıyor. Olur mu böyle bir şey? Ama duyarlı muhabirimiz Yakup bu olaya da bir parmak bastı. Ana Haber Bülteni olarak bu olayın da ipini pazara çıkarmaya kararlıyız. Yakup gitti ve kadın satan, tüccar dediğimiz adam ve mal olarak kullanılan hanımefendiyle röportaj gerçekleştirdi. Evet, şu an Yakup'a bağlanıyoruz. Gez gez Yakup, gezer misin?
Evet sevgili Çağdaş, şu an sokaklarda dolaşıyoruz. Karşımızda bir çiftimiz var. Onlarla röportaj yapacağız.
Rahat dur lan.
Merhabalar efendim. Merhabalar.
İkile ikile.
Efendim şu an canlı yayındayız. Ne yapıyorsunuz burada?
Mal satıyoruz, alıcı mısın?
Ben mal mıyım ayol?
Ulan.
Efendim lütfen sakin olun ya.
Ne çekiyorsun lan? Görüyorsunuz değil mi sayın seyirciler? Bizim çocukları dövmüş elin tüccarı. Olur mu böyle bir şey sayın seyirciler? O çocuklara kıyılır mı? Onlar ki mesleklerinin, kariyerlerinin daha başındalar. Ama neyse, yine de yılmadılar, bir haberden başka bir habere koşturdular. Evet, şimdi gez gez, Yakup şehrin ortasında üfürükçü çetesi, dini suistimal eden şerefsizleri ipini pazara çıkarmaya gitti. Gez gez Yakup, çıkart onların ipini pazara.
Niye geldik biz buraya?
Konuşma kız. Kaç gündür iş yapamıyoruz bilmiyor musun?
Benim suçum mu? Müşteriyi senin bulman lazım.
Çarparım ha.
Üf be.
Merhaba hocam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kimin derdi var?
Aha bunun.
Ne derdi var ki?
Kaç gündür iş yapamıyoruz be hocam, müşteri bulamıyoruz. Bir de başımızda bir bela, bir uğursuzluk. Geçen kameramanlar bastı mekanı.
İş ne ki sizin?
Anlarsın ya.
Ha, anladım anladım. Bakan bir şuna şöyle.
Göster kız.
Kesin cin girmiş buna. Kesin.
Evet.
Sen şimdi bir çık. Ben bir üfleyeyim şunu, çıkartan bir cini.
Tamam hocam, çıkıyorum ben.
Selamun aleyküm hoca efendi.
Bakayım.
Kim girdi içeriye?
Muska yapıyor musun?
Bir saniye hoca efendi, sen bana bırak.
Muska diye de sen... İyi.
Ben bu arkadaşı tanıyorum.
Hı.
Ne oluyor abi?
Çıkar bakalım şu gözlüğü. Bir saniye, çıkar bakalım şu gözlüğü.
Abi ne oldu? Abi ne oluyor?
Ya, geç bakalım sen şöyle. Ulan niye her yerine karşıma çıkıyorsun lan?
Bu kim?
Senin yüzünden iş yapamıyorum lan. Ulan hayatımı söndürdün lan. Hayatımı söndürdün. Ulan hayatımı söndürdün lan. Senin yüzünden iş yapamıyorum lan.
Kim?
Ulan. Evet sayın seyirciler, artık ne diyeceğimi bilemiyorum. Yakup'un bu olaydan sonra yeni bir haber çekimine gönderemedik Yakup'u, maalesef şu an hastanede. O yüzden ana haber bültenimizi devam ettirebileceğimiz yeni bir haberimiz yok. Allah bu şehir eşkıyalarının hepsinin de belasını versin. Hepsinin de cezasını versin. Bu yüzden bültenimize yeni çıkan bir filmle devam ediyoruz. Lale Gül Kerhanede'nin yönetmeni John Tommy Steinberg şu an bizim programımıza konuk olarak gelecek. Ama öncesinde Lale Gül Kerhanede'nin bir fragmanını izleyelim. Ben de o sırada birazcık kendimi toparlayayım. Evet sayın seyirciler, fragmanımızı izledikten sonra yine stüdyodayız. Ünlü konuğumuz geldi. Hoş geldiniz efendim. Ay, geldiniz.
Okay.
Yeah.
Oh, okay. First of all, I began to verse my with Merhaba Türkiye.
<laughs>
<laughs>
İlk olarak hoş merhaba Türkiye demek istiyorum.
<laughs> Evet, kendisine sormak istiyoruz bu filmi çekerken neyden ilham aldı?
<laughs> Yeah. Yeah.
<laughs>
<laughs> It's a good question. First of all, I meant to say, I like to watching the Turkish films. My father is one of the fan of the <laughs> Turkish movies, and I began like this. First of all, I said I meant to make a good films, and I decide to make it.
Mesela hocam?
Yeah,
Hı. Eski Türk filmlerine çok hayranmış. Babası da çok hayranmış eski Türk filmlerine. Küçükken hep onları izleyerek büyümüş. O yüzden böyle bir film yapmaya gereği duymuş kendisi.
Evet, sağ olsun kendisi ülkemize övgüler yağdırıyor. Film, Türk sinemasına övgüler yağdırıyor.
yeah.
Turkey and Turkistan.
I don't say something like that, but it's possible. Yeah.
Evet öyle, aynen öyle.
Yeah. <laughs>
Biz ne mutluyuz diyor kendisi.
Evet.
Nice, nice jacket. Yeah.
Yes.
<laughs>
Türkiye hakkında söylemek istediği bir şeyler var mı acaba kendisinin?
Yeah,
Oh, first of all, it's great country, nice beach, nice boobs. <laughs>
<laughs> Ne diyor? <laughs>
Türkiye'yi çok beğendiğini söylüyor. Çok güzel, kıyı şeridini özellikle çok beğenmiş. Kumsallar falan çok güzel diyor.
Yeah,
Kızlarını da çok beğenmiş ayrıca.
yeah.
Evet, Türkiye'nin kızları güzeldir.
Yes, nice pussy.
Azra Akın çıktı biliyorsunuz seyirciler.
Azra, oh my God, my first lover.
Yeah.
Azra.
<laughs> Yeah, I know.
Çıkmış, Azra Akın da çıkmış, öyle anladım.
Yok, hayır.
<laughs>
<laughs>
Çok beğeniyormuş Azra Akın'ı mesela.
Öyle mi? Pardon, yanlış anlaşılmasın.
Yeah, yeah. Yeah. Let us.
<laughs>
Bu arada bizim programımız hakkında, bizim kanalımız hakkında, patronumuz benim hakkımda söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yeah, I okay. I learned about what's name? Yakub. Yakub.
<laughs> Yakup.
<laughs> Yakub, very funny guy. I want this. Yes, I want this. I
Yes.
Evet.
want to play it in my movie.
Yeah.
Yeah,
Yakup'u çok beğeniyormuş. Haberciliği çok hoşuna gidiyormuş. Hatta mümkün olursa bir filmde oynatmak istediğini söyledi kendisi.
yeah.
Evet sayın seyirciler, gördüğünüz gibi programımızın Yakup'un ünü ülke sınırlarını da aştı. Ana haber bültenimizi burada sonlandırmak zorundayız. Bu arada Yakup'a da acil şifalar diliyoruz. Yakup'cum bak hadi yine iyisin. Sanırım yabancı bir filmde oynayacaksın. Ne diyorsun? <laughs> Hadi iyi akşamlar Türkiye.
Merhaba Türkiye. <laughs>
<laughs>